bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Bu videoda bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İstanbul'un yaşadığı bazı önemli gelişmeleri ele alacağız. İstanbul'un kültürel hayatının da hareketli olduğu bir dönemdi. Sanat, edebiyat, müzik ve sinema gibi alanlarda birçok etkinlik düzenlendi. İstanbul, kültürel etkinliklerin ve sanat faaliyetlerinin merkezi haline geldi. Aynı zamanda kentteki sosyal yaşam da renklenmeye başladı. Yeni eğlence mekanları ve sosyal kulüpler açıldı. bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Türkiye ve İstanbul için siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan önemli değişimlerin yaşandığı bir dönemdir. bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Türkiye'nin demokratikleşme sürecinin önemli bir aşamasını temsil ederken, aynı zamanda ülkede yaşanan çatışmaların da etkilerini hissettirdi. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Güneydoğu Anadolu bölgesinde P K K terörü şiddetlendi ve şehirde terör olayları arttı. İstanbul'da bu terör olaylarının etkilerini hisseden bir şehir haline geldi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar İstanbul'un ekonomik açıdan önemli gelişmeler yaşadığı bir dönemdi. Türkiye'de özelleştirme politikalarının uygulanmaya başlamasıyla birlikte İstanbul'da birçok kamu kurumu ve işletmesi özelleştirildi. Bu durum özel sektörün sermayesinin güçlenmesine ve ekonomik büyümeye katkıda bulundu. Ayrıca dış ticaret ve turizm sektöründeki gelişmelerle İstanbul'un ekonomisi canlanmaya başladı. bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarına doğru Türkiye ve İstanbul için siyasi iktidarsızlık yaşandı. Ekonomik krizler, siyasi gerginlikler ve terör olayları ülkenin ve şehrin sosyal hayatını olumsuz yönde etkiledi. Sonuç olarak bin dokuz yüz doksanlı yıllar İstanbul için önemli bir dönemdi. Şehir ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan önemli gelişmeler yaşadı. Ancak aynı zamanda terör olayları, çevresel sorunlar ve siyasi gerginliklerle de karşı karşıya kaldı. bin dokuz yüz doksanlı yıllar İstanbul'un tarihinde önemli bir dönemeçti ve şehrin gelecekteki kalkınma süreçlerini şekillendiren bir zaman dilimiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar İstanbul'un kentsel dönüşüm sürecinin hızlandığı bir dönemdir. İstanbul'un tarihi ve turistik bölgeleri restore edildi ve kentsel yenileme projeleri hayata geçirildi. Bunun yanı sıra yeni altyapı yatırımları ve ulaşım projeleri de şehrin modernleşme sürecine katkıda bulundu. Ancak bin dokuz yüz doksanlı yıllar aynı zamanda İstanbul için çevresel sorunların da arttığı bir dönem oldu. Hızlı kentleşme ve göç nedeniyle çevre kirliliği, trafik sıkışıklığı ve çöp sorunu gibi çevresel sorunlar şehirde önemli bir problem haline geldi. Ayrıca bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen Büyük Marmara Depremi İstanbul'da büyük yıkıma neden oldu ve kentin altyapısı ciddi zararlar gördü.
Bunun yüzünden, bu suların yüzünden bellerimiz arızalı bütün. Bel fıtığı olduk, hepimiz sakat olduk.
Biz bu rezilliği ne zamana kadar çekecek? on beş yıldır çekiyorum abi, buyurun on beş yıldır. Siz çeker, size soruyor beyefendi.
Su yoktur işte, bir de onlardan belimiz bıkınımız kırıyor. Ben ne diyeyim, ne anladım. Bu çileyi gayrı bitsin, onu istiyor. Başka ne derdimiz olacak? Yolumuz, suyumuz, kanalizasyonumuz, hiçbir şeyimiz yok.
Bu, bu çekme. Ya söyle Allah aşkına kim çeker ya? Yok ki bir iki ayağıma bir gelin çedik alayım. Bak biri bir çeşit, biri bir çeşit görüyor musunuz işte? Ya! O milletvekillerimiz, bayanlarımız süslenen, paslanan görsünler hali.